Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu niye yukarıda? Hayda, bu yukarıda kalmış. Ben şunu değiştiririm ya. Baksana oynayamıyorum. Alırsın onu. Um, boşa yollattı beni şerefsiz. Hmm, Frank var, kaç. Frank var. Lan ağzına. Yes. Bir dakikada bir maç. Bir dakikada bir maç. Kanka gir ne olur ya. Gelmeyecek bu. Üç video üst üste Brawl Stars oldu. Bayağıdır Minecraft atmay atmadım. Atacağım. Atacağım. Yakında atacağım. Sonraki video Brawl Stars olabilir. Ay Brawl Stars diyorum. Minecraft olabilir. Sen ona, ben buna da değil. Buna. Tak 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 tak. Ee, kanka dur. Uy, double kill yaptı. Adam double kill yaptı. Tak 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 tak. Double kill. İkisini de adam almış. Adamın şeyi var hala ya. Canını azalttım ben onun. Şöyle. İşte bu. İki dakikada iki maç. Her dakika bir maç olsa. Yine Dynamite gelmiş lan, az önceki adam reddetmedi be. Kabul etti. O bir tane de Türk vardı. Joker değil. Joker değil. Oyun Hamza Sıfır gibi. Adını adını bakamadım çok da. Tak tak tak. Oğlum ölüyorum. Lan bir, bir şey yap. Ölüyordum ya. Ölseydim bu adam biterdi. Net. Tak. Yanından geçti onun avradına. Bu Rosa çok güçlü. Güçmüş la. Uh, oğlum ya.
Şunu da bir... Ya zaman geçti. Şöyle bir güzel yolladım. Tak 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 tak. Yes. O son adamı da yes. Canını azalttım. Olduk. Son bir kişi. Griff miydi? Griff'ti. Ama adam tek, biz ikimiz yapıyoruz ya. Siz tek, ben tek. Ay siz ikiniz, ben tek. Buna döndü. Ağzını s**tim. Cem'e Atatürk. Tak. Tam adam doğacaktı ha. En çok kili ben almışım. Vay be. dört dakikada üç maç. Hadi be, kabul etmesi bak uzun sürüyor. Etmeyecek. Dedim. Son saniye etti lan. Neyse. Bu ne lan? Bu muymuş map? Tuhaf tuhaf maplerde oynuyoruz. Az önceki map'in aynısıymış. Sanırım. Kanka gel be. Gelmeyecek bu. A F K map'in yüzünden. Oğlum bak. Bak. Ha, bizim adam N P C olmadı. Şöyle keşif yapabilmek için şunu çok kullanıyorum. Tak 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 tak. Beni bak. Ee, ee, kaçtım, kaçtım. Kaçmam çok işe yaradı. Oy, on üç olduk. Adam beleşi dört aldı ya. Yuh, ta nereden atıyor? Yuh. Beni indirdi ya. İyi oldu da. Ana bu ne? Zehir attı. Crow gibi. En çok hasar ben vermişim. Gelmesi yine uzun sürecek ya. Hı.
Şu adam dediği gibi sağ üstteki. Bak bu adam geç başlıyor. Çok belli yani. Çok geç başlıyor bu adam. Bak şimdi anca gelir. Ha. Dedim. Oha. Tak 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 tak. Özel yeteneği kullanmasaydım bitmiştim. Oy, son saniye, son saniye. Ne? Şu, şu kutuyu al. Uuu, zor bende. Tak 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 tak. Uf.
He.